Merhaba değerli Posta T V izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Karadeniz'in incisi Trabzon Arsin ilçesinden sesleniyoruz. Sektörün en iyisi diyelim, Kardeşler Otomotiv'deyiz. Yanımızda firmamızın kurucusu ve sahibi Salim Kurt bulunmakta. Bakalım bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Salim Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler bizi burada konuk ettiğiniz için. Şimdi Kardeşler Otomotiv'in şöyle genel hizmetlerini öğrenmeden önce çok kısa bir şahsınızı bir tanıtalım ekranları başındaki değerli izleyicilerimize.
Ee, bin dokuz yüz yetmiş dört Trabzon doğumluyum. Ama doğma büyüme İstanbul'da doğdum büyüdüm.
Evet. Hı hı.
Ee, İstanbul'da mesleğe başladık. yirmi sekiz yıldır bu işi yapıyorum.
Çok güzel. Çıraklık diyebilir miyiz?
Evet, çıraklıktan yani
Tamam. İstanbul'da bir tecrübeniz oldu.
Bursa, İstanbul, Volkswagen grubu üzerine ağırlıklı olarak çalıştık.
Bursa'da oldu. Güzel.
Otomatik şanzıman,
Üzerinize kendinizi geliştirdiniz anladığım kadarıyla.
evet, geliştirdik.
Güzel. Burayı ne zaman açtık?
İki, iki yıldır da burada devam ediyoruz.
İki yıl oldu.
Trabzon, Arsin'de, evet, evet.
Memlekete geldiniz. Güzel. Peki nasıl geçti bu süreç iki yıl? Memnun musunuz?
Güzel.
Destekler oluyor. İnsanlar tercih ediyor.
Evet, güzel.
Bunlar da önemli.
Güzel.
Peki. Neredeyiz şu anda biz?
Şu an e, Trabzon, Arsin ilçesinde e, Rize Caddesi üzerinde merkezi bir yerdeyiz.
Hı hı. Yani ana yolun hemen kenarı.
Evet, evet, evet.
Devlet karayolu diye geçiyor.
Devlet karayolu olarak geçiyor.
Buradan böyle devam ediyor zaten sahil boyu şerit.
Evet, sahil devam ediyor.
Hizmet ağınız nereye kadar uzuyor? Trabzon merkez ve sahil şeridin tamamı mı?
Tamamıyla e, buna Artvin, Bayburt, Gümüşhane, Erzurum dahil müşterilerimiz var.
Güzel. Çok güzel. Sizi tanıyorlar, biliyorlar.
Evet, evet.
Bir de silsile yoluyla anlatılıyor anladığım kadarıyla.
Aynen, evet.
Bu tercih sebebi oluyor.
Evet.
Peki hizmet verirken neye önem verirsiniz? Neye dikkat edersiniz?
Kaliteye, düzenli bir iş yapmaya, güvenilir bir şey yapmaya.
Müşteri memnuniyeti için bunlar önemli.
Evet, her şeye müşteri memnuniyeti.
Güzel. Peki ben şimdi aracımla size geldim. O ilk aşamadan bitiş aşaması, yani testi yapıp tekrar konu aracı teslim edene kadar bir anlatalım mı? Ne yapıyorsunuz? Nasıl bir yol izliyorsunuz?
Şimdi araç ilk geldiği zaman e, orijinal test cihazlarımız var. Orijinal test cihazlarıyla beraber aracımızı önce testini yapıyoruz.
Tamam.
Ondan sonra gereken arızalı yerlere müdahale edip orijinal malzemelerle beraber aracımızı hizmet.
Orijinal olması önemli değil mi parçanın?
Evet, evet, tabii ki.
Yani çünkü aracın performansı açısından bir de müşteri memnuniyeti için önemli.
Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Peki müşteriye anlatıyorsunuz tabii, bu liste çıktı.
Evet.
Bunları yapacağız. Onay verirse artık işlem başlıyor.
Ondan sonra işlem başlıyor.
Güzel. Aynı anda kaç araca müdahale ediyorsunuz?
Altı arabaya şu an müdahale edebiliyoruz.
Aynı anda müdahale edebiliyorsunuz.
Aynı anda müdahale edebiliyoruz.
Çünkü içeride ve dışarıda alanlarınız var sizin.
Evet, geniş alanımız var.
Güzel. Peki şimdi buraya birçok parça alıyorsunuz tabii araçlara müdahalelerde.
Evet.
Nereden geliyor parçalar?
İstanbul'dan, genellikle İstanbul.
İstanbul'dan anlaşmalı bir yer var. Uçak kargo.
Anlaşmalı yerimiz var. Uçak kargoyla hızlı bir şekilde hallediyoruz.
Güzel. Hızlı bir şekilde. Güzel. Test yapıyor musunuz? Çalışmalar bittikten sonra bir, bir sürüş yapıyor musunuz?
Tabii, tabii.
Mutlaka.
Onu bir deniyoruz. Son haddini artık.
Ön, önce usta kontrol etmesi gerekiyor.
Evet.
Usta karar vermesi gerekiyor.
O da önemli. Peki. Şimdi kaç kişisiniz burada? Tek misiniz, yardımcılar mı?
Burada dört kişiyiz.
Dört kişilik bir ekibiniz var.
Dört kişi, evet. Dört tane ekibimiz var.
Güzel, güzel. Mesela yolda kalan insanlara da nasıl yardımcı oluyorsunuz? Olur ya, yakın lokasyon bir yerde olursa.
Kendi anlaşmalı kurtarıcılarımız var. yedi yirmi dört anlaşmalı kurtarıcılarımız var. Onlar vasıtasıyla çektirip, evet.
Ha, çektirip buraya getiriyorsunuz.
Yani bizim şimdi yaptığımız iş şanzıman işi olduğu için orada iş hemen kaldığı yerde müdahale etme şansımız yok.
Evet, evet. Peki ustam, şimdi ağırlık şanzıman işi sizinki. Tamam, genel bakım servislerinde hepsini yapabiliyorsunuz ama sürücülere bir mesaj verelim.
Evet, otomatik şanzıman işi.
Yıllık neye dikkat etsinler araçlarının bakımı ile ilgili, önem neye versinler ki bu arızaları minimize edelim.
Şimdi bizim bizim insanımız, yani bu Karadeniz bölgesindeki insanlarımız e, şanzıman araba yürüyor mu? Yürüyor gitsin. Yani şanzıman yağını, bakımını çok aksatıl, aksatılıyor.
Hmm.
Burada o olay yok. Yani onu anlatıyoruz, müşterilerimize anlatıyoruz.
Buna biraz siz de anlatıyorsunuz değil mi?
Evet.
Dikkat etsinler.
Evet.
Bunları yılda kaç kere yapılması gerekiyor? Bir kere mi?
Yılda değil de altmış bin kilometrede bir değişmesi gerekiyor yağının, bakımının yapılması gerekiyor.
altmış bin kilometrede bir değişmesi gerekiyor. Tabii şimdi siz bir esnaf adabıyla burada e, iş yapıyorsunuz, bir ticaret yapıyorsunuz.
Evet.
İşinizin gereği onu mecbursunuz ama onu da uyarıyorsunuz gelen müşterilerinizi değil mi?
Evet. Mutlaka, mutlaka.
Peki şimdi e, hedefleriniz ne diyeceğim ama siz kaliteyi anladığım kadarıyla bozmadan burada devam etmeye kararlısınız.
Evet. Evet. Aynen. Aynen evet.
Peki size başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Şimdi çok kısa ustam, bu sohbetin sonunda bir teşekkür alalım. Bugüne de Kardeşler Otomotiv'i tercih eden tüm müşterilerinize bir teşekkür, son sözlerinizi alalım.
Şimdiye kadar bizi tercih edip bizi bize gelen müşterilerimize teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorsunuz. Kimse tabii yolda kalmasın, arıza yapmasın istemeyiz ama dikkat etsinler diyelim değil mi?
Anlattıklarına tabii ki, tabii ki, tabii ki. Mutlaka, tabii.
Peki. Size başarılar diliyorum çalışanlarınızla birlikte.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İnşallah ilerleyen zamanda yeni bir röportajda tekrar buluşmak dileğiyle.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet değerli Posta T V izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi Karadeniz'in incisi dedik. Trabzon Arsin ilçesinden sektörün lider firması Kardeşler Otomotiv'den firmamızın sahibi beyefendi Salim Kurt'tan aktaracaklarımız bu kadar diyor, sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşça kalın.